Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Woohoo!
Yaşasın! Harika bir videoyla geldik.
Evet arkadaşlar, ben Halil.
Ben Melike.
Ben de Gani.
Dünyayı kötülerden kurtarmaya
Dünyayı yozlaşmaktan kurtarmak için Jesse.
James.
Şimdi diyecekler ki baba bu ne önümüzde, sanki Türkiye'de yok. Yok kardeşim, ah. Neyse. Ah, neyse abi sansürlemiştir herhalde yani.
Biz bayağı gaza geldik videonun açılışında.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Arkadaşlar videonun da başından anladığınız üzere önceki videolarımızda izlemişsinizdir. Hollanda'ya gitmiştik. Bunları tamamı Hollanda'dan gelme yerli ve milli. Tok otomobilimiz yerli ve milli.
<laughs> Onu nereden biliyorum?
Onu ben hiç duymadım.
Ne bileyim bugün dinledim. Togg'un milli şarkısı hayatım o.
Hayda. Daha bizim şarkımız yok ya.
Valla yapı yapalım o zaman.
Evet, yapacağız.
Yapalım.
Yapalım.
Gelsin. Arkadaşlar bir sürü cipsimiz, çikolatamız ve bilmem ne bilmem ne bir şeyimiz var.
Bir tanesi böyle.
Acaba neden?
<laughs> Acaba ne?
Ama çantam da patlamıştı. Çantamın her yeri cips olmuştu. Onları temizlemek için yemek zorunda kaldım.
Bu arkadaşlar böyle bir şey. <laughs> Bu birazcık patates olmuş.
Bunda şey yazıyor.
Hollanda'ya özgü bir sosmuş galiba.
Ha, patates sosu var Hollanda'ya özgü.
Fıstık ezmeliydi galiba.
Evet, biz bunu yiyelim. Hadi.
Evet, bir şeyle. <laughs>
Evet. <laughs>
Şimdi herkes birer tane.
Ama yiyince de hani
Bir tane mi?
İşte böyle ağzına atmalık için ya.
yediğinde tadının neyle olduğunu da anlamıyorum. Çok garip bir tadı var.
<laughs> Atukan da yemiş ya, onu
Hmm.
Yani yedi aynen.
belirtiyor. <laughs>
Hmm. Çok güzel. Mesela soğan var.
Evet, var var.
Var mı? Emin misin?
Orada yediğimiz bu şeye benziyor aynı.
Orada yediğimiz patates kızartmasının cipsi.
Patates kızartmasına benziyor aynen.
Oğlum çok güzel lan.
Evet ya.
Ya bak yağsız.
Çok güzel.
<laughs> Bu Cheetos'un Lay's
Yağsız, farkında mısın?
Çok güzel.
hali.
Hı?
Cheetos var ya, biftekli Cheetos'a da biraz benziyor. Niye?
Biz gaza geldik, daha bir sürü bir şey var çünkü.
Hmm.
Hı. Bu tereyağlı bisküvi.
Kurabiye.
Kurabiye.
Markette markette bu şey satılıyordu.
Al sen aç hayatım.
dört al üç öde gibi bir şey. Biz de ucuz diye aldık.
Bir de dört al üç ödesi nasıl arkadaşlar biliyor musunuz?
<laughs>
dört tane aynı kat, yani dört tane o etiketten alan ürünlerden alabilirsin diyor.
Ha.
Farklı farklı.
Mesela bundan dört tane değil. Mantığa bak, çok iyi.
Aynı etiket olmak zorunda.
Sanki bizim hayatım bizim marketlerde de var böyle şeyler.
Aynen, hep turuncu etiket olanlardan dörde. Yok. Hadi.
Ben, ben ters yazıyor sandım, düzmüş bu.
<laughs>
<laughs>
Bir şey.
Hala o cipsin tadı geliyor. <laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu da o falan. Bir şey ağır bunda. Fazla.
Tereyağı.
Ben şu an katı bir tereyağı yiyor gibi hissediyorum kendimi biraz.
Aynen, bayağı te- harbiden bayağı
Evet.
Bu çayın yanında harbiden iyi gider ha.
Hadi çok koyalım. Boş ver videoyu. <laughs>
Şu ekler gibi şeyden ister misiniz?
yükle.
Hadi onu da yiyelim.
Bunun adı Bokken Postjes.
Hocam neler getirdiniz hocam? <laughs>
Bokken
Bokken.
Harbiden bok kes.
Postjes. Al. Bokken Postjes.
Yani benzetmek gibi olmasın da falan. <laughs> Bunu ben bilmiyorum hiç ne olduğunu.
He şey demişti bunu yumuşak kurabiye dedi.
Yumuşak kurabiye dedi de.
Böyle kart, karton gibi bir şey dedi. Hani ısırınca yok oluyor ya.
Bu kahve kokuyor.
<laughs>
Başka bir şey yemek istiyorum şu an. Hemen hemen.
Bunun tadı ne?
Hemen lütfen.
İlk ısırış güzel. İlk ısırış güzel.
Evet.
<clears throat> Zehirleniyorum şu an.
Ondan sonra ondan sonra evet evet.
Dişimde kaldı lütfen. Başka bir şey yiyebilir miyim? Cips versene birazcık.
Tamam.
Ondan sonra şeye dönüyor.
Hemen yenisi geliyor. Zaten bunun ağzında da bir bok yok ya.
Küçükken içtiğimiz bir şurup var ya.
Hmm. Hmm.
Beyaz böyle bok gibi de tadı var. <laughs>
İşte bak gel.
İşte Bokken Poşet.
<laughs>
Ya orada.
Şimdi ne açayım?
Ne vereyim abime?
Acaba bunun tadı nasıl? Gerçekten.
Amsterdam Kalesi var üstünde.
Bakayım.
<laughs> Bu ne bilmiyorum ki ne o.
Ejderhası nerede onun? Amsterdam Kalesi ya.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Hadi hayatım.
Bari şunu yiyelim de ağzımız tatlansın.
beş saat oldu.
Niye? Her şey niye dışta kalıyor?
Ne bileyim.
İşte.
Video bak, videoya bakacağız hep böyle.
Evet. <laughs> Aa, bu ne?
<laughs> Al bakalım canım.
Butter cakes. Bu ne? Tereyağı keki mi diyor buna?
<laughs> Sana fake attım.
<laughs>
Şey, butter cakes yüksek ihtimal şeydi. Bitter demektir butter. Sonuçta bitter yazacaklarını bitter bisküvi demek istiyor bence.
Hmm. Hmm. Bu güzel ama
Bence böyle komple tereyağlı veya çikolata.
evet. Tereyağı tadı geliyor yine.
Tereyağlı mı?
Ama bu bizim bildiğimiz çifte kavrulmuş şeyler petibörden değil bu.
Hı hı.
Başka bir şey bu.
Şimdi Hollanda şekeri çok meşhurmuş galiba.
Hollanda şekeri. Ben falan. <laughs>
Tamam mı?
<laughs> Kıtlama Erzurum. <laughs> Arkasında yazanı da anlamıyoruz ki. İngilizce anlamıyorum ki.
Bakayım be. İngilizce olsa anlardık. Meyan kökü mü bu acaba?
Bilmem, ye bakalım.
Ben istemiyorum şu an.
Yiyeceksin hayatım, aldık o kadar.
Gofret boku.
<laughs> Nasıl?
Güzel. Yesene, güzel diyorum sen niye?
Ama yüzün öyle değil gibi.
Hayatım şunu ağzına at, ne, öyle nasıl anacaksın? Ana sonlu bu. Ana sonluydu doğru.
Evet.
Getir lan.
Enişte, <laughs> Kadir enişte senin ucuz şekerini buldum.
Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum.
Bir duble rakı içtim, bu ne anasını satayım.
Karnım var ya, sarhoş olur, sarhoş olur. <laughs> Peşte getirsene, ben kalkamıyorum.
Öyle yapmasana.
Kısacak, kısacak. Çok kötü onun tadı.
Yeter, yeter.
Bu ne lan? Oğlum. Bunlar rakı ya. Alternatif sonuç çıkmıyor.
Neden böyle bir şey yaptınız ya?
Hangi, hangi mal yaptı?
Yüzün güzel şimdi. Ee, e, na.
Rakılı şeker olmazmış abi. Bu arada bu Almanya çikolatası.
Bilmeyen artık yoktur bence.
Almanya.
Aynen.
Bölün kendinize.
Hı.
Çay alaydık ya. Bir içecek de getireydin.
Ekmek yok mu ekmek?
<laughs> Kuru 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 getirmişsin o da. <laughs>
Nasıl tadı? Zaten bu bilindik yani. Oo, gol oldu lan. Oo, gol oldu lan. Adam profesyonel yemek yiyici ya. Hocam normalde kertenkele falan mısın? Yok. Onu dil atıyordu ya, neydi o?
Kurbağa.
Kertenkele.
Kertenkele var. Kertenkele de atar.
Sineği böyle yakalayan şey o.
Kurbağa.
Mamma mia.
Lay's baharata benzeyen.
Cheese and paprika.
Aynen.
Peynirli ve baharatlının karışımı.
Aynen. Çok merak ederiz. Cips çok severiz.
Ve tip, tipi de değişik bunun.
Bayılırım.
Bakalım.
İçinden ne güzel bir şey çıktı.
Hmm.
Aa.
Bakın.
Pürüzsüz.
Gerçekten full.
Ve çok hafif. Bu ne, bu ne lan?
Ama ne? Güzel ama.
Bak. Sanki zararlı değilmiş gibi geliyor.
Evet, zararlı değil. O yüzden tadı o kadar da güzel değil.
Bir şey deneyeceğim. Aha.
Aha.
Birleştirdim.
Siz nasıl bir çocukluk yaşadınız ya?
Nasıl yaptın lan gani onu?
Birleştirip buna böyle cips yapalım mı? <laughs>
Böyle böyle gitsin böyle böyle.
Ben bunu çok beğenmedim ya.
Niye?
Bu Lay's değil. Bana bunun paketini göstermeden yedirseniz imkansız inanmam Lay's olduğuna. Tatsız.
Tatları çok zayıfsız.
Sabırsızlıkla beklediğim.
O zaman reis buyurun göster.
<laughs>
Göster göster. Heh. <laughs>
Nutella biscuit.
Gofretciğim ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oha.
Tadı, ay kokusu şey kokuyor.
Hmm.
Dore, Dore miydi?
Hı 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 hı.
Onun gibi koku. Tadı da öyle.
Tadı daha güzel tabii. İçindeki harika Nutella çünkü.
Hmm.
Bunu her gün yerim mesela.
Evet, tadı da benziyor.
Her gün canım çeker bundan. Seni çeker mi hayatım?
Güzel.
Hani
Güzel.
petibörün üstüne biz burada Nutella sürüyoruz ya.
Ha.
Bu onun hazırı.
Eskiden şey denk geldiniz mi? Markette böyle Alpella falan musluğu vardı.
Ney?
Ne?
Gidiyordum musluktan doldurup alıyordum.
Sen nasıl zengin mühitçiydin diye ya?
Reis nerede yaşadın sen ya? Hangi, hangi ülkede ya?
Ay bildiğin normal bir marketti. Alpella musluğu böyle.
Çikolata akıyor.
Normal bir makro center.
<laughs> Hatırlıyorum, böyle poşet gibi bir şey doldurup onu tarttırıyorduk, öyle alıyorduk.
<laughs> Ucuz bir yer yani.
Hayatım. Ha, senin kutu küçük küçük çikolatalar.
Hayır.
Ya.
Makinesi vardı. Musluğunu açıyordum böyle kaldırıyordun. Alpella sıkıyordu böyle poşete.
Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapıp zili açmayı unutmayın.
Evet.
Evet.
Böyle videoların devamı için.
Allah çok güzelim.
Kızarım.
Evet.
Hmm.
Hmm. <laughs> Hmm.
Zeytan nasıl yapıyordu?
Ni?
Hmm. Ni?
Bunu nasıl yiyeceğiz? Ne olduğunu da göstermedin.
Nasıl nasıl? He.
Öbürünü spekülas mıydı? Ne
Bu ne şey
Ha
demişti Kübra?
mi?
şey.
Acaba spekülas kek?
He, helva mı?
Spekulas. Aynen.
Spekülas.
Spekulas. Bu kek gibi bir şey. Şunu göstereyim. İki tane var sonuçta. Bunu gösterebilirim size.
Aa, bu çok şey kokuyor ama.
Helva getiriyorlar ya eritilmiş.
Ne?
Zencefil gibi bir şey kokuyor biraz.
Yapma amcaoğlu. Amcamın kızı yapma.
Teyzemin doğurduğu.
Tarçın kokuyor. Bayağı bildiğin tarçın.
Tarçın, tereyağı, zencefil de var.
Şey, anasonda var mı?
Yok, çok şükür yok.
<laughs> Demek onun kokusu gitmiş.
Bunun tadı güzeldi.
Güzel. Bu kesin güzel bir şey hayatım bu arada. Tarçınlı bu. Bir şey değil ki.
Yok ben vallahi bunu yiyemem hayatım.
Isır bir tane.
Ama hep atarım ağzımdan.
<laughs> Tamam. Atarsın. At ağzına. <laughs> Lan o kadar almışız. Yok onu yiyemem bunu <laughs> yiyemem diyor ya.
İlk başta güzeldi. Sonradan bir eh işte oldu.
Ben tahmin ettiğim kadar şey çıkmadı. Kokusu daha ağır.
Tarçını bu kadar basmasalar
Evet.
Arasındaki ne acaba ya bunun?
Sürpriz.
kesin yine tereyağıdır.
<laughs> Tereyağı keki yapmışlar.
Bunların memlekette zaten tereyağı, peynir, kaşar.
Burada pahalı ya.
Ha.
<laughs>
Nispet olsun diye.
Her şeye koymuşlar. Görüyor musun?
<laughs>
Hayır, buna nasıl anasını?
Bu çok güzel. Ben beğendim bunu bu arada.
Demek ki o ana sondu.
Ya şeker neydi Allah belasını versin.
Buna kalmamış. <laughs>
Şeker.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ne?
Za X'e. Tamam ben <laughs> S O S
İmdat şeyi neydi lan?
Butonu.
ne?
S O S.
Hareket yapıyorlar ya.
O ne, ben hiç bilmiyorum.
Böyle bir şey var.
Şöyle dö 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 öyle mi?
<laughs> Yok, ka- kadına şiddet şeyi işte böyle şey yapıyor.
Düşünsene.
Böyle bir bu sana şiddet uygulasa hiçbir şey yapamayacak.
Böyle yapacağım. Dü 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 dü.
<laughs> Var ya bir tane TikTok böyle kadın gidiyor arkadan yapıyor. O da geliyor telefonla dokuz yüz on biri gösteriyor falan.
Ha, bir şeyler yapıyor. Ama ben bilmiyorum o hareketi.
El avuç içi karşı tarafa gösterilecek şekilde kaldırılıyor. Önce baş parmak, sonra da geri kalan parmaklar avuç içine doğru katlanıyor. Bu harekette karşılaştığımızda aile içi şiddete maruz kalıyorum veya yardıma ihtiyacım var anlamına geldiğini fark edip hemen polise haber vermemiz gerekiyor.
Şimdi hemen yenisini getiriyorum hayatım. Ve Abdülgani.
Hadi.
O zaman artık bir, bir tur waffle deneyelim.
Ben bunu yemeyeceğim. <laughs> Ben güzel şeyler yemek istiyorum.
Lan buna BİM'deki lan.
Yani güzel dedim.
Ama güzelleri bilerek sonlara doğru yavaş. Bak bir iyi bir güzel.
Tamam biz bundan yedik ama orada. O yüzden.
Yedik ama.
Ben yemedim.
Tamam sen ye. O yüzden ben yemem.
Gani bunu nasıl yapıyorlar biliyor musun?
İzleyiciler görmedi.
Arkadaşlar siz de o videomuzu izlemek için hmm, şuradan ulaşabilirsiniz.
Üstüne akçaağaç şurubu.
Değil mi?
Evet.
Böyleli.
Şu an ekranım burada.
Şeyle, bitterle yedik abi.
Aynen. Ben bitter yedim. Kanka normalde bunun üzerine böyle döküyorlar bir şey
Şimdi sen sade yiyeceksin.
Akçaağaç şurubu.
çikolatayı.
Ondan sonra üstüne yaban mersini.
Normalde buna çikolatayı döküyorlar. Ondan sonra üstüne de KitKat mitkat döküyor. Ondan sonra ısırıp ısırıp yiyor.
BİM'dekiyle birebir aynı demeyeceğim. Bu daha tereyağlı.
<laughs> Tereyağı farkıyla.
Aynen.
Bim'dekini yemedim. O zaman bu videodan sonra bir de Bim'dekini yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Bir de Türkiye'deki.
BİM atıştırmalıkları yerken istiyorsanız.
<laughs>
Evet.
Hah, hadi onu yiyelim. Bunun da şekli değişik.
Sıra...
Kesin bu da kötü.
Bakalım inşallah güzeldir. Ama ha şöyle göstereyim.
Evet, paketini göster.
Şöyle bir şey.
Diyor ki pa paprika,
Neyliymiş bu? Yine hayda, sürekli her şeyin içine paprika koymuşlar.
Paprika ve
tereyağı, paprika, anason.
Evet.
anasını.
Aynen. <laughs> Nasıl nasıl? Hmm, bu biraz yoğun.
Ya reis oradan bir çekmek getirseydiniz cupcake.
Hmm.
<laughs>
Burada yeseydik ya.
Mushroom.
Sana oradan
<laughs>
Ha, bu güzel.
başka bir şey getirirdim de. <laughs>
Keşke getirseydik.
Evet.
Küllükler vardı ya.
Bunun da tadı yok, Allah cezanı versin.
Var, bunun var biraz.
Ver lan.
Bu daha güzel. Ben bunu, bunu beğendim.
Bunun tadı güzel. Bak. Gerçekten bunu cips olarak değil de böyle patatesli bir şey yiyormuşsun gibi düşünmen lazım aslında.
Hı hı. Bakın böyle.
Evet.
Yar saçların lüle lüle. Ne kaldı? Aa, bonibonlu kurabiyemiz.
Tamam. Nasıl Gani?
Önce kurabiye.
Güzel.
Ben bunu beğendim.
Ben de beğendim.
Şu cips kötü.
Ama tuzsuz.
Evet, genelde hepsi tuzsuz bu arada yediklerimiz üçü de. Şimdi sırada sen de bilirsin.
Böyle bir şey.
Aynen bunu biliyorum.
Şöyle bir şey.
Nasıl biliyorsunuz? Ben bilmiyorum.
Hayatım papita işte.
Papita.
Öyle mi?
Papita böyle ya. Benziyor ya bana.
Birazcık benziyor.
Al sen aç, pembe bu.
Papita'nın böyle yuvarlak şeyi var böyle.
Yuvarlağı da mı var Papita'nın?
Ama, ama herhalde o daha küçük boyut
Reis biz de seni abur cuburcu sanarız.
Hayır, evet, abur cuburcu burcu.
olarak bakalım. Ha, boyut olarak da öyle.
Bu çok güzelmiş tipi. Al bakalım Gani.
Bu kesin çok güzel.
Bakın. Böyle.
Papita'nın daha minnoş duran daha
Şey.
Hmm.
Pokemon rozeti gibi.
şurası şey.
Ben senin yorum yapayım mı?
Yap.
Çok tereyağlı.
Tereyağlı.
Tamam.
Bunda tereyağı tadı almıyorum ama. Ama ben tereyağı ne bilmiyor muyum lan?
Var ya, tereyağı var yine.
Noktayı yine koyuyor tereyağı. Kurabiyelerde, bisküvilerde ağır yapmışlar, cipslerde yapmamışlar. Cipste yapsanız da ben cipste ağır severim yani.
Tabii efendim. Hı.
Bu arkadaşlar Yurtdışından akrabalarınızın sana Almanya'dan çikolata getirdiğim dediği paket.
Bu arkadaş. <laughs> Aynen.
<laughs>
Yine bu da Ikea'da var ama bu yıl, yılbaşı serisi.
Çok fırsatım oldu ama yemedim. Çünkü bunun içinde karamel var. Bu bir ilk.
Yemin et.
Bu videoda ilk defa tofi. Buna, bunun adı ne gerçek normal söylenişi?
Tofifi.
Tofi değil mi?
Tofifi.
Bunun dışı hep karamel değil mi ya?
Tadı çok güzel. Karamel hiç yok gibi. Ne ya, sen niye beğenmedin?
Uzadı ağzımda karameli.
Nasıl ağzınızda?
Oo, karamela.
Karamel mi sevmiyorum?
Fındık koymuşlar karamelin üstüne. Ben abur cuburları o kadar çok seven bir insan olarak niye bana hitap eden bir şey bulamadım?
Şu anda bile aslında bu çok güzel bir şey aslında. <clears throat> Ama çok yediğimiz için baydı.
Tony's Chocolate.
Ha evet.
Tamam mı? Şunu şu.
Vallahi bir daha tatlı yersem bileklerimi kırarım.
<laughs> Bu şey, bisküvili çikolata.
Evet Gani, şimdi sen aç bunu kanki.
<laughs> İçinden altın tiki çıkacak mı?
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Bu neyliydi hayatım?
Bisküvi.
Bisküvi.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana niye almıyorsunuz?
Aa!
Aha.
Güzelim çikolatayı ne hale getirdi ama yani.
Gümüş ticket çıktı.
Aa!
Sonra neden Türkiye'de yok?
<laughs> Aa, içinde bir şeyler yazıyor.
Y- yakalım mı buradaki tüm atıştırmalıkları, boykot edelim Hollanda'yı?
Met Van Zink Lekkere Chocolate bilmem ne.
<laughs> Oo. Bence bunu tam açalım ya.
Al, alıp ısınan.
Aç aç tam aç ve göster kameraya.
Evet. Şöyle.
Yiyelim, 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 yiyelim.
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
Sonunda tam bir çikolata yedim. Bu tam çikolata yani. Tereyağı da yok.
Var oğlum, tereyağı nasıl yok?
Belki de bisküvisinde vardır tereyağı.
Kokusu yok.
Hafif hafif kahve var.
Bu çok güzeldi.
Evet. Oğlum ne kadar çok şey varmış lan. Bakınca bu kadar çok gözükmüyordu bu.
Bu arada Amsterdam'da bu Tony's'in şeyi var. Bir dükkanı var.
Fabrikası.
Orada böyle beleşe gidip tadım yapabiliyorsunuz.
Hmm. Ha, yaptınız mı?
Gidin orada böyle... Aa, bulamadık.
Ha, bulamadık biz orada.
<laughs> Siz bulursanız gidin.
Hava çok yağmurluydu. <laughs> Bulursanız bize de konum atın.
Ha.
<laughs>
<laughs> Google Maps'te çıkmıyor çünkü.
Her hafta gidiyorlar.
Aynen.
Bu da kek gibi bir şey. Kekstra.
Bunun da bir tanesini üçe bölüyor muyuz? <laughs>
Evet, bence öyle yapalım.
Bakın arka... Oo, bu, bu var ya, bu çok güzel bir şey olacak bence. Buyurun bakın.
Niye öyle dedin?
Ben bunu çok severim.
<laughs>
Hmm.
Bu ne?
Hmm.
Üstündeki şey meyveli mi yani?
Hmm. Hmm.
Bu da galiba
Var kek.
Üstündeki bir şeyli, meyveli bir şey bu.
hı hı. Altındaki keki var.
İçinden muz tadı alıyorum.
Hı. Muz var evet. Kesin net. Buna kimse bir şey diyemez.
Göster. Neyli bu? Bir şey mayonez.
Ha, bu oranın özel mayonezi işte.
Evet.
Hyper de Pepper mayo.
<laughs> Ayşe teyze yoksa ben yemem bu cipsi kardeşim.
<laughs> Bak. Aa, bu şey modern teyze.
Jessica teyze var burada.
Karina ve Martin.
Ha, Karina teyze. Karina teyze var.
<laughs>
Oh, ayak kokuyor.
<laughs>
Gerçekten mi? Bu güzel.
Oo. Oo.
<laughs> Tokatlıyor.
Bu çok iyi.
Ketçap da var bunun.
Bunun üstüne ketçap sıkıp yiyeceğim valla.
Yanına da ketçaplı Ruffles.
Oo.
Bu çok güzelmiş lan. Ben bunu bir süre yerim böyle.
Hmm. Beğendim.
İşte bu tam o mayonezlerden. Direkt.
Bu cipsleri birer birer yiyenler cindir.
<laughs>
Bu tadı çok güzel.
İyisin amcaoğlu, iyisin.
Rafel.
<laughs>
Kanı şuradan bir tane sana.
Cin olmamak için yaptıklarına bakın.
Bir tane sana.
<laughs> Tam değilsin tamam.
<laughs>
Arkadaşlar bu en iyi cips bu. En iyisi bence. Sizce?
Bence öbürü çok güzel. Ama bu da güzel. Ben onu...
Bence en ilk yediğimiz daha iyi.
En iyisi bu. Ben en çok bunu beğendim. Milka Max. Üç tane mi? Ya uzatmalı yaptım hayatım nasıl?
Evet. Milka Pro Max.
Hem de mor, purple.
Şimdi diyecekler, lan dediniz Hollanda Hollanda, tüm Alman çikolataları burada, hayırdır diyeceksiniz.
Evet.
Zaten çikolataları Almanlar yapmıyor mu? Hadsizler. <laughs>
Ha, hayırdır oğlum?
<laughs> Acaba bunda tereyağı var mıdır? Hadi bakalım.
Açıyorum.
Evet, açılışımıza hoş geldiniz. Oo, Hollanda ineği var üstünde.
Aa.
Aynen bak.
<laughs>
İnekli.
Aa evet.
Güzel.
Gerçekten güzel.
Çok güzel.
Hakikaten güzel.
Bu çok iyi.
Ağzımda on tane abur cubur olduğu için biraz zor alıyorum.
<laughs> Açken ne yenir bu var ya, sütle hem de.
Öf.
Üf.
Patırı kütüre. Son bir tonüs çaklıtımız kaldı.
Aha. Ulan vallahi
Bu da fındıklı.
Bu da fındıklı.
gözüm karardı şey tatlı yemekten.
Bir tane de bundan.
Ben var ya video boyunca böyle sallandım sallandım.
İçinden yoksa Togg otomobilimiz.
Evet.
Onu mu söylüyorsun?
<laughs> Onu mu çalıyorsun ya,
<laughs>
Tam çalıyor evet.
söylüyorsun değil. Ben tadını almıyorum şu anda. <laughs> Ben çok sıkıldım şu an.
Niye?
Tuzlu olsa yerdim.
Evet işte çok baydı şu an.
Ama tatlı çok aram yok tatlıyla.
Benim aram olmasına rağmen.
Bu kadar.
O zaman bir tane cips at ağzına da.
Hmm.
Sen de gel hayatım.
Benim cipsim orada da.
Evet arkadaşlar. Nasıl videoydu ama?
Yedik ya.
Harikaydı bence.
Birçoğu güzeldi. Aralarında Allah'ın cezası orada anasonlu yüzünü bile görmek istemiyorum sen orada.
<laughs>
Çık git lan.
Şuna bak, bir de buradan tip tip bakıyor.
O çok fena bir şeydi.
Savaş çıkartıyormuşum buradan ona karşı.
<laughs> Bunu bulmuşlar bu şekilde, bir sürü yapmışlar bundan, tamam mı?
<laughs> Adı olsun ya.
Kimse yememiş. Ondan sonra demişler ki o zaman diyelim ki bu Hollanda'nın en iyi şekeri, en ünlü şekeri. <laughs> Gelen turistler alıyor, alıyor.
Hı.
Başka da yenmiyor bence.
Bir daha almayacaklar zaten. Nereden?
Ama şimdi bir tane attık, atacağız çöpe, ne olacak?
Mantıklı. Ben onu da daha insanlara puşluk yapacağım.
Hmm.
Kanka bak Hollanda'dan geldi.
Ce- cezalı.
Çok iyi. Kafayı yersin falan diyelim.
Aynen kafayı yersin ki kafayı da yer.
Yanına şöyle buzlu bir su olsa gider belki. <laughs>
<laughs> Yeni anladım.
Videoyu kapatalım bence.
Evet.
Evet.
Videomuzun sonuna geldik my friends.
Ben gerçekten baygınlık geçiriyorum. Koşa koşa su içeceğim birazdan.
Evet. Videoyu beğenmeyi
Yorum yapmayı.
Abone olmayı,
Zile basmayı.
unutmuyorsun.
Unutmuyor.
Unutmuyorsunuz.
bol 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 su için, su içmeyi de sakın unutmayın.
Unutmuyor.
Evet.
Evet, sakın unutmayın. Günde mutlaka kaç bardaktı?
Bilmiyorum.
sekiz. Günde sekiz bardak su içecek.
Siz, sizi ve sizi üzenleri
Hadi siz altı tane falan için en kötü.
Siz de üzün.
Fuck you.
<laughs>
<laughs> Hello motherfucker hello.
No motherfucker.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Daha sen bilmiyorsun.
O videomuzu arkadaşlar yine buraya koyuyoruz.
ben bilmiyorum.
Tekrardan izleyin. Amsterdam sokak lezzetleri videomuzdu. Espri anlamayanlar izleyince anlayacaklardır.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ah.